Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün sekiz Aralık e, Pazartesi günü akşam saatleri ve Rusya ile Ukrayna Savaşı'nın epey şiddetlendiği bir dönemden geçiyoruz. Ee, Ukrayna'da yaşayanlar biliyor, e, Rusların hava saldırıları Kiev'e yönelik e, ve Ukrayna'nın farklı şehirlerine yönelik hava saldırıları son zamanlarda iyice yoğunlaştı ve bunun sonucunda e, elektrik kesintileri giderek artmış durumda. E, ve bu içinde bulunduğumuz günlerde mesela bugün sekiz Aralık günü e, Kiev'e sadece günde sekiz saat elektrik verilebildi ve on altı saatlik elektrik kesintileri var. Üstelik de hafta sonu gibi mesela elektriğe ihtiyacın daha az olduğu günlerde bile, yani cumartesi ve pazar günleri bile yoğun elektrik kesintileri uygulandı. Bu tabii daha ne kadar böyle devam edecek belli değil. Yetkililer eğer bu şekilde devam ederse bunun, yani elektrik sisteminin onarılmasının haftalar süreceğini söylüyor. E, ve gerçekten de Ruslar belli periyotlarla saldırıyorlar Ukrayna'daki altyapı tesislerine ve enerji tesislerine. E, yani e, tam e, böyle biraz e, elektrik kesintileri normale döner gibi olduğu sırada günde en fazla üç buçuk dört saatlik elektrik kesintileri uygulanıyor. Tam her şey yoluna girer gibi oluyor ve hemen ardından tekrar yoğun bir füze ve İHA saldırısı düzenleniyor. En son işte Cuma günkü yoğun saldırı sonucunda şu anda günün çok az bir kısmında, günün üçte birlik bir bölümünde e, evlere elektrik veriliyor. Bu tabii pek çok alanda hayatı felce uğratmış durumda. E, diğer taraftan diplomasi e, cephesine baktığımız zaman şunu görüyoruz. E, Amerikan yönetimi özellikle Ukrayna'ya yönelik baskılarını arttırmış durumda. Amerikan Başkanı Trump şunu söyledi. E, bizim e, bu Amerika'nın barış planına e, Rusya olumlu yanıt verdi. Ukrayna ise, Ukrayna Cumhurbaşkanı ise bizim planımıza daha bakmadı bile şeklinde Trump Zelenski'ye epey bir serzenişte bulundu. Bunun da tabii tercümesi şu, bu içinde bulunduğumuz hafta içerisinde Trump yönetimi özellikle Zelenski yönetimine baskı uygulayacak. Ve e, özellikle Zelenski'nin de e, bugün söylediği üzere e, özellikle Donbas konusunda Rusya'nın, Amerika'nın ve Ukrayna'nın e, görüşleri, yaklaşımları birbirinden farklı. E, fakat şunu söyleyelim, Ukrayna'daki gazetelere de baktığımız zaman Ukrayna'da milliyetçi çizgide bulunan ve Lviv tarafında çıkan ve e, Ukrayna'nın e, bütün batı bölgelerinde de e, satışı yapılan Lvovski Express e, gazetesi var. Bunun en son sayısına baktığımız zaman, uzmanların görüşlerine baktığımızda bazı yerlerde Ukrayna'da, e, bu arada Türkiye'de pek e, Türkiye'de pek görmediğimiz bir durum e, var. E, mesela komutanların e, bazen hani üstlerinden çok fazla izin almadan biraz kendi inisiyatifleriyle açıklamalar yaptıklarını görüyoruz. E, bazı askerler şunu söylüyorlar.
Şimdi Ukrayna'nın Donbas'ın tamamından çekilmesi konusu, biliyorsunuz Donbas bölgesi, yani Ukrayna'nın Donetsk ve Lugansk illerinin şu anda en az üçte ikilik kısmı Rusların işgali altında bulunuyor. Lugansk'ın zaten şu anda tamamı Rusların işgali altında. Donetsk ilinin ise yaklaşık yüzde yetmişi şu anda Rusların işgali altında bulunuyor. Kalan yüzde otuzdan daha az bir kısmı ise Ukrayna hükümetinin kontrolünde. İşte biliyorsunuz Ruslar Ukrayna'dan o kalan kısımdan da geri çekilmelerini şart koşuyorlar. Bir barış anlaşmasının ön şartı olarak. Fakat Ukrayna yönetimi biz asla, yani böyle henüz çarpışmadığımız yerden geri çekilmeyiz diyor. Fakat bu Lvovsky Express gazetesine konuşan bazı askeri yetkililer ve uzmanlar şunu söylüyorlar. Şu anda bizim Donbas'tan çekilip çekilmememiz gibi bir mesele söz konusu değil. Şu anda söz konusu olan bizim Donbas'tan ne zaman çekileceğimiz, yani henüz çekilmediğimiz yerlerden de ne zaman çekileceğiz, mesele burada diyorlar. Dolayısıyla henüz Rus askerlerinin e, en azından tamamen veya e, hani büyük ölçüde işgal etmemiş oldukları Pokrovsk'un e, büyük kısmı artık Rusların işgalinde, fakat henüz Rus işgaline girmeyen e, Konstantinivka, Kramatorsk, Slovyansk gibi ilçelerden de Ukrayna'nın artık ne zaman çekileceği konusu gündemde diyorlar. E, ayrıca e, bazı yine Lvivski Express e, gazetesine konuşan e, bazı askeri ve siyasi uzmanlar ki e, tekrar vurgulayalım, bunlar Ukrayna'nın en milliyetçi kesimleri, şunu söylüyorlar. Tamam, yani şu anda bize dayatılan, Amerika'nın bize dayattığı e, bu barış anlaşması çok şey değil, bizim hani hoşumuza gidecek türden değil, fakat biz kabul etmeyip de ne yapacağız? Yani şu anda zaten biz cepheyi tutmakta zorlanıyoruz şeklinde açıklamada bulunuyorlar ve Amerika'nın özellikle Ukrayna'ya istihbarat alanında yardımda bulunduğuna dikkat çekiyorlar. Yani silah konusunda tamam, Avrupa ülkeleri bizim yerimize böyle satın alıyor, bize silah yardımında bulunuyor vesaire. Hadi diyelim ki o bir şekilde telafi edilir. Fakat özellikle istihbarat konusunda ve hava savunma sistemleri konusunda, yani erken uyarı sistemleri konusunda Amerika'nın bize verdiği desteğin yerine hiçbir şey tutmaz. Eğer Amerika bize istihbarat desteğini keserse o zaman biz e, hava saldırıları karşısında resmen kör duruma düşeriz diyor bazı Ukraynalı yetkililer. Dolayısıyla e, ve e, Ukraynalı e, askeri ve siyasi uzmanlar. Dolayısıyla e, şu anda Ukrayna kamuoyunda da bu süreç epey tartışılıyor. E, bunun dışında e, şimdi e, Pokrovsk'taki duruma baktığımız zaman e, daha önceden de konuşmuştuk. Ukraynalı yetkililer Pokrovsk'un tamamının Rus işgaline uğradığı yönündeki iddiaları reddediyorlar. Fakat e, giderek Ukrayna yayın organlarına baktığımız zaman en son bugünkü Ukrayna internet siteleri şunu söylüyor. Pokrovsk'un e, artık hani e, bu iş bitmek üzere. Çünkü Ruslar artık Pokrovsk'un kuzey mahallelerinde de cirit atıyorlar. Yani şu anda daha önceki videoda da konuştuğumuz üzere, o zaman sizinle konuştuğumuz şeyi şu anda Ukrayna'da hemen hemen bütün yayın organları söylüyor.
Ee, Ukrayna hükümetinin tamamen denetlediği bir kısım Pokrovsk'ta mevcut değil. Ayrıca haritaya baktığımız zaman e, Pokrovsk'un hemen doğusunda biliyorsunuz Mirnograd şehri var. E, Pokrovsk ilçesine ait olan bir, e, bağlı olan bir yer ve e, Pokrovsk ve Mirnograd'ın bulunduğu bölge geniş bir çuvala benzemişti ve çuvalın ağzı yukarıda görüyorsunuz giderek sıkılıyor. Yani Ruslar iki taraftan giderek kuşatmayı daraltıyor ve böyle olduğu için de kuşatma içinde bulunan ya da kuşatmaya düşme e, ihtimali beliren Ukrayna askerleri giderek o bölgeden çekilmeye çalışıyor ve böyle olunca o çuval diye tabir ettiğimiz yerin, yani Pokrovsk'un doğusu, Mirnograd vesaire o taraflar, oradaki direniş giderek zayıflıyor ve Rusların da oradaki e, ilerleyişi giderek hızlandı ve Mirnograd'da Ruslar iki noktadan girmiş durumda ve Mirnograd'ın kenar mahallelerinde doğrudan doğruya şehrin içerisinde ilerliyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde orada daha başka gelişmeler meydana gelebilir. Ee, diğer taraftan bazı Ukraynalı uzmanlar şunu söylüyor. Ee, bize dayatılan bu anlaşmayı hiçbir şekilde bizim kabul etmememiz lazım. Ayrıca bizim müzakere etmememiz lazım. Çünkü Rusya müzakere süsü vererek e, aslında oyalıyor. Batılı ülkelerin e, Rusya'ya yönelik, e, batılı ülkelerin kendisine yönelik yaptırımlarını yumuşatmaya çalışıyor. Dolayısıyla biz Ukraynalılar müzakere masasına hiç oturmayalım ve hiç merak etmeyin diyor bazı Ukraynalı uzmanlar. Eğer böyle devam ederse Rusya ekonomisi zaten yaptırımlar karşısında ağır kayıplara uğruyor. altı ay sonra Rusya çok daha yumuşak taleplerle karşımıza çıkmak zorunda kalacak şeklinde bir değerlendirmede bulunuyorlar. Fakat bazı uzmanlarsa biraz önce konuştuğumuz üzere yine Ukraynalı diyorlar ki bizim şu anda bu planları reddetmekten, yani kabul etmekten başka şansımız yok şeklinde konuşuyorlar. Dolayısıyla bu önümüzde önümüzde bulunan aslında bir iki aylık dönem ve bu bir iki ay içerisinde sahada durum nasıl bir hal alacak? Bu tabi savaşın gidişi açısından belirleyici olacak. Ben gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim ve değerlendirmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.